Genel Başkanımızı memnun ederek buradan kıymetli beyefendiler, yeniden Refah.
Bugün Türkiye'nin en öncelikli gündem maddesi ekonomik sıkıntılardır. Alım gücünün ortadan kalkmasıdır. Ekonomik krizdir. Emeklinin yaşam mücadelesidir. Asgari ücretlinin hayatta kalma mücadelesidir. Her ne kadar mevcut iktidar bu gündemi ortadan kaldırmak için çeşitli operasyonlar yapsa bile her günün sonunda veya her ayın sonunda vatandaş ödenemeyen faturalarla karşı karşıya kalıyor, ödenemeyen ev kirası borcuyla karşı karşıya kalıyor ve maalesef hayatta kalma mücadelesi veriyor. Açlık sınırının 22 bin lirayı geçtiği, yoksulluk sınırının 72 bin lirayı geçtiği bir ülkede emekli maaşı 14 bin küsur, asgari ücret 22 bin küsur. Türkiye'de yapılan araştırmalar neyi ortaya koydu? Daha bir iki ay evvel yapılan bir araştırma. Türkiye'de çocukların üçte ikisi makarna ve ekmekle besleniyor. Bu makarna ve ekmekle beslenme, yani dengeli beslenememek, balık, et, süt, yumurta bunlardan zengin bir beslenme olmadığı için, meyve sebze olmadığı için çocukların hafızası yeteri kadar gelişmiyor. Algılama yetenekleri zayıf kalıyor, bilişsel yetenekleri yeteri kadar gelişmiyor. Zekaları istenilen düzeye gelemiyor. İşte Türkiye'nin gerçekleri bunlar. 3 çocuktan 2 tanesi makarna ve ekmekle beslenmek mecburiyetinde kalmış. Şu Siyonizmin kovboyu Trump'ın açıklamalarına da değinmek isterim. Bundan daha önce birinci başkanlık döneminde Kudüs'ü İsrail'in başkenti ilan edip İsrail'deki büyükelçiliğini Kudüs'e taşımaya kalkan Trump'a bir miting düzenlemiş ve orada kendisine Siyonizmin kovboyu Trump diye seslenmiş. Bakınız şimdi ikinci başkanlık döneminde yine aynı hasletlerini devam ettiriyor. Diyor ki 12'ye kadar esirleri vermezsen kıyamet kopacak. Efendim Gazze'yi alacağız. Oradaki Gazze'li Müslümanları Mısır'a ve Ürdün'e göndereceğiz. Oraya Siyonist yerleşimcileri yerleştireceğiz. Yahudileri yerleştireceğiz. Şu delinin zoruna bakın. Fakat bunun karşısında Trump kendi tinetinin gereğini yapıyor da bunun karşısında bizimkiler ne yapıyor? Bizim ısrarlı açıklamalarımız olmasa Sayın Cumhurbaşkanı Trump'ın bu sözlerine cevap bile vermemişti. Bizim basın toplantılarından sonra cevap verdi.
O cevabı verirken de Trump adını dahi ağzına almadan konuştu. Dışişleri Bakanı, Sayın Dışişleri Bakanı keza cılız bir tepki verdi. Ya konuşmak yerine adım atın diye diye dilimizde tüy bitti. Yeniden Refah Partimizi kurduğumuz günden bugüne konuşacağınıza bir adım atın. Bunlar laftan anlamaz, güçten anlar diye diye dilimizde tüy bitti. Halen daha kınamalar, halen daha lafı gevelemeler, halen daha geçiştirmeler, ortada bir şey yok. Ya kalkın deyin ki biz İncirlik üssünü kapatıyoruz kardeşim deyin. Biz Kürecik'teki İsrail'i korumak için kurulmuş radar üssünü kapatıyoruz deyin. Bir kerecik de cesur olun. Erbakan hocamız bunları yaptı. Biz Azerbaycan petrolünün Türkiye üzerinden İsrail'e gitmesini engel oluyoruz. Bakü-Ceyhan petrol boru hattını kapatıyoruz deyin. İsrail'le bütün ticari ve stratejik ilişkimizi kesiyoruz. Her türlü sevkiyatı durduruyoruz deyin. Birazcık cesur olun. Ama bunları diyebilmek için Erbakan hocamız gibi kuvvet ve kudret sahibi Amerika değil, Cenab-ı Allah'tır diyen bir yürek lazım, yürek lazım.